Bir sıra tartışıldı basında da. Ergenekon Türk destanı değil, Moğol destanıdır diye.
Yok, değil.
Yani şunu bir açıklar mısınız?
Nedir?
Şöyle, Ergenekon'la ilgili ben gerçek bir belge buldum, yayınladım ve elindeki kitapta da var Erhan'cığım. O şeyde, evet.
Göktürkler de var. Hı hı.
648 yılına ait tarihi bir belge var. Ergenekon'a benzer. O Çibi Kağan diye anlattığımız o olaylarda. Ancak şeyde bu Ergenekon kurtla ilgili motifler Usunlarda görülüyor ilk baştan. Usunlar Hunlar zamanında, hemen açıklayayım.
<laughs> Öğrendi, kaptı işi.
Hunlar zamanında Tanrı Dağları'nda yaşayan bir Türk boyu. Daha sonra Kanlı dediğimiz Gauçı, Çinlerin Gauçı dediği boylarda görülüyor. Göktürklerde bunun daha gelişmişi var. Göktürklerin kuruluşunda o işte Aşina, meşhur Asena efsanesi orada geçer. Onunla şeydeki Reşidettin Cami Tevarihindeki ve Ebu Gazi Bahadır Ağa'nın Şecere-i Terakim'de geçen, Türkiye'de geçen o aşağı yukarı aynı şeyin daha genişletilmiş halidir. Dolayısıyla kesinlikle Moğol destanı demek doğru değil.
O Asena efsanesinin kökeni ne?
Asena efsanesinin kökeni şu, Çin kaynaklarında Coşu'da ilk defa geçiyor, kaydediliyor Göktürklerin kökeninde. Yani kökenini anlatırken o Aşina efsanesiyle başlıyorlar.
Nedir o efsane?
Şöyle Türkler, yani Aşina kabilesi komşu kabile tarafından yok edilir. 10 yaşında bir çocuk hayatta kalır. Askerler onu öldürmeye kıyamazlar. Kollarını, ayaklarını keserek bataklığa atarlar.
Ha, bu kıyamamış halleri yani.
Evet.
Ha. Bir de kıysalar.
Daha sonra işte orada bir dişi kurt peyda olur, ortaya çıkar. Ve o çocuğu bataklığın içine alarak etle ve sütle besler. Büyüdüğünde münasebet kurar ve işte Aşina hanedanı, ailesi böyle çoğalır. Öyle bir şey var.
Peki Roma ile niye çok benziyor bu?
O tabii çok gösterir, bazı şeyler gösterir. Bu Dede Korkut'taki tepe gözle diğer şeyler gibi oldu. Vardır yani, benzerlikler var ama tam bilemiyorum yani. Bunun bilimsel açıklaması bence yok.
Hı hı.
Orada da kurttan geldiklerine
Tabii
Tabii
inanıyorlar değil mi?
Romus
Roma'da
tabii Roma.
Romulus'u
Romus Romulus.
da kurttan geldi.
diyor, söylüyorsunuz, onunla ilgili var. Onların yine değerlendirmesi orada var. Şey.
Şimdi Erhan senden rica edelim. Değerli yorumlarından 20 saniyeliğine yap. Çünkü hocaya onunla ilgili bir mesaj okutacağım. Hoş. Evet Erhan'cığım.
Estağfurullah. Hocam okusun mesajını.
Beklemeyelim, evet.
Bekleriz.
Ben size bir şey sorayım o zaman. Bu niye tekrar ediyor bu kurt simgesi o zaman?
Evet tabii.
Nerede?
Tamam, mesajı söyleyeyim.
Şimdi. Hı.
Hepimiz tarih bilmeyiz. Hoca ne olur biraz lütfen açsın diyorlar.
Açalım da niye açalım? Yani o kadar şey var ki.
Ya şimdi tabii sen devamlı sınıfta da anlattığın için belli altyapıya uygun düşünüyorsun ama burada şimdi ilkokulda okuyup sonra unutanlar var vesaire var.
Hı hı.
Yani orada söylediğiniz <coughs> yani mesela 2. Mustafa dediğin zaman Osmanlı padişahı 2. Mustafa gibi.
Şimdi tabii burada Kesinlikle toplum haklı.
Hı hı.
Çünkü biz Türkiye'de İslam öncesi Türk tarihini halkın anlayabileceği bir dilde bilimsel ve doğru olarak yazamadık. Bu da tarihçilerin suçu.
Meraklısı da çok.
Meraklısı da çok, biz de yazamadık. Bu bizim şeyimiz esasına baktığımızda. Şimdi ben konuşuyorum, Murat Bey ki siz çok değerli tarihçiler, siz de ilk defa duyuyorsunuz bazı şeyleri değil mi?
Estağfurullah.
Bazı boylar, isimler en azından bak. Çünkü gerçekten öyle. Yani uzmanların okuyup ilgilendiği konular. Bunları anlatmak da zor. Esasında büyük bir, seninle konuştuk, büyük bir bilgi kirliliği de var. Bu alanda baktığımızda daha da fazla var.
İnternetten sonra ucu bucağı yok artık.
Yani
Hocam onun için bizim gibi cühelayı anlatır gibi seyircilerimizden gelen bir konuda çok mesaj geliyor.
estağfurullah efendim. O
Dedim ya hayalleri yıktılar. Yalnız şöyle bir şey var enteresan.
hayalleri yıkmadık yani. Hayalleri niye yıkalım?
Hayır.
Yani
Hocam ama diyorlar ki Kürşat'ın adı Şutekin'dir diyorlar romanda. Sonra Kürşat adını kullanır diyorlar. Yani hocanın dediği Ciyeşi Şuay. Şutekin belki aynı kişiyi kastediyordu. Kitabın başında Şutekin diye geçer diyor. Bu Şuay falan. Ondan sonra Kürşat'a çevirdi diyorlar.
ya şimdi bak, ama şu anda bir romanla bilimsel bir kitabı mukayese ediyorsunuz.
Ama hocam şöyle, şimdi sen bizden iyi biliyorsun. Nihal Atsız'ın o kitabı Türkiye'deki en tesirli romanlardan biridir.
Yani güzel de bir roman.
Ve Kürşat ismi de o romanla Türkiye'de çok yayılmıştır. Yani çevremizde bir sürü eşimiz, dostumuz da var.
Evet.
Yani o ismi taşıyan.
Ben ona karşı değilim. Kürşat ayrıca güzel bir isimdir.
Aha. Evet.
Ona da ses şey olarak Türkçe bir isimdir ve güzel de bir isimdir.
Evet.
Ona da karşı değilim.
Hı hı.
Ama yani şimdi peki ya o zaman biz niye ilim yapıyoruz?
Hayır, senin söylemene şey demiyoruz. İnsanların tepkisini anla diye söylüyoruz yani.
Yani o zaman biz niye ilim yapıyoruz?
Hayır, hoca ısrarla diyor ki adamın adı
Yani o
Ah ah ah.
Kürşat değil.
Yani yoksa ben olan bir
Yani.
Ama adamın ismi Ciyeşi Şuay'mış, Şu ismi geçiyor diyorlar romanda.
geçmiyor hocam yani.
Başta var diyorlar. Şutekin diyorlar.
ha romanda o, romanda.
Romanda Şutekin'dir diyorlar.
Romanda geçer ama
Tabii şey de söylemek lazım. Mesela o romandaki bütün teferruat Çin kaynaklarında bunun çok kısa bir kısmı var. Yani o kadar teferruatlı bir şeyi.
sonuçta o bir roman.
Bir tarih kitabı değil ki o.
Evet.
Yani problem orada. Şimdi Kara Kagan diye, Kaan diye yazmış.
Karaga, evet.
Şimdi öyle bir şey yok. O Ciyeli ya da işte İl Kağan diye
Kim o Kara Kagan? Nerede geçiyor?
Kürşat'ın mücadele ettiği kişi.
yok, şey amcası, Kürşat amcası.
Amcası mı?
Şimdi o Ciyeli, Şiyeli iki türlü yazılır ve İl Kağan diye ancak ya da İlli Kağan diye, yani devletlu gibi Türkçe tercüme edilebilir.
Hı. Hı.
Dediğimiz o. Şimdi burada romanla tarihi mukayese etmenin bir anlamı yok. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani şimdi hocam Yamtar mamtar da mı yok? Yani romanda geçen meşhur.
Yok.
Hayalleri yıktı, mahvetti.
<laughs>
Hoca birazdan masayı devirecek <laughs> yok diye.
Yani bence
Mahvetti.
Ama en güzeli biliyorsun Yamtar'ın felsefe romanda filozof olmasıdır. Tam orada senin gibi düşünüyor.
yani yoksa
Bu felsefe diyor karın doyuruyor mu? <laughs>
başka bir mesele ama mesela şey der orada. İçen katun zehirledi der.
Hmm.
Çuluk Kağan diye.
Evet.
O içen katun zehirlememiştir. Orada Jin Yuan Shou diye bir belgesi var burada. Bir devlet adamı rüşvet verir. Rüşvetle Çulu Kağan'ı zehirler. Şimdi bunu yazmayalım mı?
Hocam ama bu roman yani tarih kitabı değil ki şey.
O zaman romanda beni muhatap etmeyeceksiniz.
<laughs> Ne diyor?
O zaman beni
<laughs>
Muhatap
muhatap
Romanda beni muhatap
etmemek diyor.
etmeyeceksiniz diyor.
etmeyeceksiniz yani.
<laughs> Ama şey bak senin anlattığın isimler farklı olsa bile olayın akış çizgisi
Olay aynı.
Aynı doğru.
duvar. Yani zehirlenme, içine sığınma
Olay var, olay var.
Ama bakın nasıl bir ilgi yaratmış bu olaya
vesaire.
Ya bu tartışma sürüyor da ben
roman. Onu da düşünün.
Yani isimler roman tekniğine göre daha basitleştirilmiş ama olaylar doğru.
anlatamıyorum yani.